Merhaba, hoş geldiniz. Bu gece her birimizin ortak hikayesine, insanlık macerasının derinliklerine bir yolculuk yapmaya davet ediyorum sizi. Biliyorum, günün telaşı zihnimizde pek çok düşünce bırakır. Ancak şimdi tüm o düşünceleri bir kenara bırakın, yatağınıza uzanın, gözlerinizi kapatın ve nefes alışverişinize odaklanın. Bu hikaye sizi yormak için değil, tam tersine zihninizi dinginleştirmek ve sizi huzurlu bir uykuya hazırlamak için var. Her bir cümle insanlığın büyük resmine bir pencere açarken aynı zamanda sizi rüyalarınızın eşiğine taşıyacak. Şimdi derin bir nefes alın, verin. Alın, verin. Ve şimdi bizim hikayemizin başlangıcına doğru sakin bir adım atalım. Hazırsanız başlıyoruz.